Selamünaleyküm. Kuran Kursum kanalına hoş geldiniz. Tecvidli okumalarımıza devam ediyoruz. Bakara suresi kırk beşinci ayet-i kerimede kalmıştık en son. Şimdi kırk beşinci ayet-i kerimemizi detaylı bir şekilde tecvidli okuyacağız Allah'ın izniyle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vesta'inu Vesta'inu. Burada bakın, ves derken burada aradaki elifi okumuyoruz. Direkt V'yi S'yi cezimliyoruz. Vesta'inu. Ay'nin altında çeker işareti var. Çeker işareti neydi? Bir elif miktarı uzatma yap demekti. E'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Buradaki Y'miz de yine i'nin meddi tabisi. Vesta'inu. Yine nu'yu uzatıyoruz. Bir elif miktarı meddi tabimiz var. Bis sabri. Bis sabri derken şu aradaki elif ve lamı okumuyoruz. Hemen bi'yi sa'ya şeddeliyoruz. Bis sabri. Bis sabri. Ve salah. Ve salah. Şimdi burada t durağımız var. Biz t durağında durmalıydık. Durmamız gerekiyor. Dururken nasıl duracağız? Bakın burada T ile bitmiş. Bunu hemen H'ye çeviriyoruz. Bu noktaları yokmuş gibi. Hu zamiri gibi bitiriyoruz. Sonunu da cezimli yapacağız. Buradaki çekeri uzatıp bitiriyoruz. Ve salah, ve salah şeklinde okuyoruz. Ve innehe. Burada buradaki nunun şeddesini bir elif miktarı tutuyoruz. Nasıl? İnnehe demiyorum. İnnehe, innehe. Neden tutuyorum? Burada misleyin meal gunne tecvid kuralı var. Unutmuyoruz. Şeddeli nunlarda ve mimlerde biz o şeddeyi bir, bir buçuk elif miktarı tutuyoruz tecvid kurallarına göre. Ve innehe Bakın H'nin de uzatması var. Bir elif miktarı meddi tabi uzatıyoruz. Lekebiratun, lekebiratun. Kebi derken b'nin çekeri var, meddi tabisi var. Bir elif miktarı uzatıyorum. Kebiratun ille. İlle'de de yine bakın elif, lam elif. Buradaki elif L'nin bir elif miktarı meddi tabisi. O yüzden ille şeklinde uzatarak okuyorum. İlla alel khâşi'in. Alel derken bu aradaki elifi yine okumuyoruz. Hemen L'yi buradaki L'ye cezimliyoruz. Haşi'in derken H'nın bir elif miktarı uzatması var. Meddi tabi. I'yi yine uzatıyoruz ve burası durak olduğu için sonunu cezimli bitiriyorum. İyice uzatıp öyle bitiriyorum. Alel haşi'in şeklinde okuyorum. Bu ayet-i kerimenin manası da çok güzel bu arada. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bakara suresi kırk beşinci ayet-i kerimemiz diyor ki, sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Doğrusu namaz çok ağır ve çetin bir iştir. Ancak namaz Allah'a duyduğu derin saygıdan kalbi ürperenlere ağır gelmez. Yani e, namaz evet devam ettirmesi, sürekli olarak uygulaması zor bir ibadettir. Fakat bu Allah'a gerçekten saygı duyanlara ağır gelmez diyor. Ve diğer ayet-i kerimemize geçelim. Ellezîne, ellezîne. Buradaki Z'nin peltek olduğunu bilelim. Dilimizin ucunu hafif ısırarak çıkarıyoruz ve burada bir çeker var, uzatma var. Uzatarak okuyoruz. Ellezîne yazunnûne. Buradaki z'nın da hem peltek hem de kalın olduğunu unutmayalım. Bakın buradaki Z ince ve peltek, Z, Z, zu. Buradaki de kalın olan peltek ve E, peltek ve kalın. Va, zi, zu şeklinde çıkarıyoruz. Ve bakın yine şeddeli bir nunumuz gelmiş. Bunu da bir, bir buçuk elif miktarı tutuyorum. Misleyin meal gunne var. Yezunnune ve yine nu'yu bir elif miktarı uzatıyorum. Meddi tabisi var. Ennehum. Burada hem buradaki nunda bir elif miktarı tutuyorum. Hem de bakın mim mime uğramış. Yani aslında burada şeddeli bir mim var. Buradaki mimi de tutuyorum misleyin meal gunne olduğu için. Ennehum mulâkû. L'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Gu, gu'yu da uzatıyoruz. Rabbihim ve ennehum. Yine bakın şeddeli bir nun gelmiş. Şeddesini tutuyorsunuz. Bir, bir buçuk elif miktarı. Ve ennehum ileyhi raciun. Buradaki hi'yi uzatmıyoruz çünkü önceki harfin harekesi yok cezimde. Ve ennehum ileyhi raciun. Ra derken ra'nın uzatması var. Bir elif miktarı meddi tabi. Burada yine u'yu uzatıyoruz. Sonunu da cezimli bitiriyoruz. Neden? Çünkü durağımız var. Dikkat ettiyseniz okurken daha çok meddi tabilerimiz var. Meddi tabileri güzel bir şekilde tanırsanız, yani elif uzatmalarını, vav uzatmalarını, y uzatmalarını, bunları tanırsanız diğerleri daha kalıcı olur aklınızda. Ama bunlar çok fazla olduğu için bunları lütfen oturtun kafanızda. Bu da kırk altıncı ayet-i kerimemizde. kırk altıncı ayet-i kerimemizin de anlamına bakalım. Ondan sonra devam edelim. kırk altıncı ayet-i kerimede de diyor ki, onlar yani o müminler, içlerinde derin bir saygı taşıyan müminler, Rablerine kavuşacaklarını ve gerçekten Allah'a döneceklerini çok iyi bilirler. Bakın zaten burada ve ennehum ileyhi raciun, ona döneceklerini, Allah'a döneceklerini bilirler ve buna kesin olarak inanırlar diyor. Şimdi kırk yedinci ayet-i kerimeyi birlikte okumaya devam edelim.
Burada ye beni şeklinde bir seslenişle başlıyor. Bakın ye derken y'nin elif uzatması var. Meddi tabimiz. Beni derken de bakın çok kolay aslında, bu kırmızı işareti gördüğünüzde dört elif miktarı beni uzat diyor. Bir de altta çekeri var, bir elif miktarı, meddi tabisi var. beş elif miktarı burayı uzatıyoruz. Ya beni şeklinde uzatarak okuyoruz inşallah. İsrail'e. Bakın İsrail'e derken burada yine dört elif miktarı Ra'yı uzatıyorum. Ra'nın hem de meddi tabisi var. Toplamda beş elif miktarı Ra harfini uzatıyorum. İ derken bakın i'nin uzatması var. Buradaki hemze eliftir. Elif olarak okuyoruz. Bunun da çeker işareti var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve şu aradaki elifi okumuyorum. Direkt L'yi buradaki Z'ye çarpıyorum. İsrail'e zkuru lezkuru. Buradaki Z'nin de peltek olduğunu unutmuyoruz. Kuru derken Ru'nun uzatması var. Bir elif miktarı. Ni'metiyelleti. Bakın şurada Y'yi L'ye direkt bitiştiriyorum. Aradaki elifi okumuyoruz. Ni'metiyelleti. Ve T'nin de hem dört elif miktarı met uzatması var, hem çekeri var. O yüzden beş elif miktarı uzatıyoruz. En'amtu aleykum. Buralarda uzatma yok. Ve enni. Burada da bakın bir elif miktarı çekerimiz var. Hem de şeddeli nun. Ne yapıyorduk şeddeli nunlarda? Tutuyorduk şeddeyi. Ve enni feddaltukum. Burada da uzatmamız yok. Alel alemin.
Alel derken aradaki elifi okumuyoruz. Alemin. A, A'da uzatma var, bir elif miktarı ve mi'de bakın çeker var, uzatma var. Durak olduğu için sonunu da cezimli bitiriyorum. Durakların sonunda bunu söylemiştim, öğrenmiştik. Ee, asla harekeli durulmaz. Şu hareke yokmuş gibi hemen sonunu cezim yapıp duruyoruz. Eğer herhangi bir meddi tabi uzatması yoksa. Devam edelim. Bu da kırk yedinci ayet-i kerimemizdi. kırk yedinci ayet-i kerimenin anlamını da verelim. Hem anlamını da öğrenmiş olursunuz. Ee, Kur'an-ı Kerim'i okurken manalarını da okumaya gayret gösterelim lütfen. Ben o şekilde tercih ediyorum. Burada İsrailoğullarına yani Yahudilere sesleniyor Allahu Teala ve diyor ki: Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetlerimi hatırlayın. Hatırlayın ki bütün alemlerden üstün kılmıştım sizi bir zamanlar. Ey İsrailoğulları, size bağışladığım nimetimi ve sizi alemlere kıymetli, faziletli kıldığımı hatırlayın şeklinde onlara bir hatırlatma yapıyor Allahu Teala Yahudilere, İsrailoğullarına. Bakalım devamında nasıl bir ayet-i kerime gelecek. Vettekû, vettekû, vettekû derken aradaki elifi okumuyoruz. V'yi T'ye hemen şeddediyoruz. Ve ku'yu uzatıyoruz bir elif miktarı. Vettekû yevmen la. Bakın burada tenvinden sonra lam harfi gelmiş. Bir tane tecvid kuralı gerçekleşmiş. Bila gunne. Bila gunne neydi? Sakin nun ya da tenvinden sonra iki tane harfimiz vardı. Lam ya da ra gelirse ben hemen tenvini düşürüyorum ve harfimi oradaki lama ya da ra'ya şeddeliyorum. Yani nasıl okuyacağım? Şu şekilde. Yevmelle, yevmelle. Hemen buraya bir şedde işareti ekleyin diyorum. Şedde işaretini eklerseniz daha kolay olacak sizin için.
Devam edelim. Yevmelle bila gunnemizi yaptık ve buradaki L'yi de bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Tecri, teczi. Buradaki z'yi bir elif miktarı uzatıyorum. Keskin z buradaki. Teczi. Nefsun an nefsin. Bakın nefsun an an derken nun nuna uğramış. Biraz önce bahsetmiştim. Mimden sonra mim gelmişti. İlki cezimli, ikincisi harekeliydi. Aslında şeddeli bir şekilde oluyor. Misleyin meal gunneydi. Burada da nundan sonra nun gelmiş. Bunu tutuyoruz. An nefsin. Tenvinden sonra ihfa harflerinden ş gelmiş. Ben bu tenvini okurken gizleyerek gunneli bir şekilde genizden tutarak okuyacağım. Nasıl? Nefsin. Normalde nefsin diyorum. Nefsin şey'en ve la. Burada gizleyerek ve tutarak okuyorum. Nefsin şey'en. Burada da bakın tenvinden sonra V harfi gelmiş ve hangi tecvid kuralı gerçekleşmiş? Meal gunne gerçekleşmiş. Hemen şeddeliyorum ve tutuyorum. Şey'en ve la. Ve buradaki L'yi de bir elif miktarı uzatarak okuyorum. Yuqbalu minha. Yuqbalu derken bir uzatmamız yok. Minha derken h'yi uzatıyorum. Şefaatu ve la. Şefa. Buradaki F'de bir elif miktarı uzatma var. Ve yine bakın tenvinden sonra ne gelmiş? Meal gunne harflerinden vav gelmiş. Hemen burayı şeddeliyoruz ve tutuyoruz. Şefaatu ve la. L'yi uzatıyoruz bir elif miktarı. Yu'khazu minha. H'de bir elif miktarı meddi tabimiz var.
Adalu ve la. Yine tenvinden sonra vav gelmiş. Meal gunne olmuş. Hemen şeddeleyip tutuyorum. Adalu ve la. L'yi de uzatıyorum. Hum yunsarun. Yunsarun derken cezimli nundan sonra sat harfi gelmiş, ihfa olmuş. Neydi ihfa? Oradaki cezimi nasıl okuyacağız? Gizleyerek genizden gunneli. Yunsarun. Ru'yu da uzatıyoruz ve sonunu cezimli bitiriyoruz. Neden? Çünkü ayet sonundaki durağımızdan dolayı. Bu şekildeydi. kırk sekizinci ayet-i kerimemizin e, manasına da bakalım ve bu sayfamız bu şekilde bitmiş olacak. Ve diyor ki burada, öyle bir günden sakının ki o gün kimse kimsenin yerine bir şey ödeyemez. Kimseden bir şefaat kabul edilmez. Kimseden bir kurtuluş bedeli alınmaz ve hiç kimseye de yardım edilmez. Yani kıyamet gününden, hesap gününden bahsediyor. Hesap gününde hiç kimsenin kimseye faydasının olmayacağından, yalnızca kula Allah'tan yardım geleceğinden bahsediyor. Rabbim o gün bizi Allah'a karşı mahcup olanlardan eylemesin. kırk sekizinci ayet-i kerimemiz de bu şekildeydi. Bakara suresinde artık kırk dokuzuncu ayet-i kerimeye geçeceğiz. Bu sayfayı da bitirdik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.